Merhaba arkadaşlar, güzel bir soru ile yine karşınızdayız. Verilen denkleme göre diyor x kaç farklı tam sayı değeri alabilir? Burada x ve y'nin tam sayı değeri olduğuna dikkat edelim arkadaşlar. Şimdi burada gördüğümüz üzere artı y ile eksi y'nin birbirini sıfırladığını söyleyebiliriz. Geriye ne kaldı? X, x, iki x artı x çarpı y artı x bölü y arkadaşlar eşittir yüz şeklinde gelecek. Bakın burada sonuç yüz bir tam sayı değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla şuradaki kesirli ifadenin sonucu tam sayı olması gerekir. Bu da nasıl olur? Eğer ben x eşittir y'nin katı dersem, yani x y'nin katı ise bu kesirli ifade bakın yk bölü y. Y'ler gitti, k kalır. K elemanıdır tam sayı dersek zaten burası tam sayı olarak gelecektir. Yani kısaca o kesirli ifadeden kurtulmak için x'i y'nin katı şeklinde yazdık. E, tamam, devam edelim. Burada iki çarpı x gördüğüm yere y çarpı k yazıyorum. Bakın burada yine x gördüğüm yere y çarpı k yazıyorum. Artı yine burada da x gördüğüm yere y çarpı k yazıyorum. Bölü y eşittir yüz şeklinde geliyor arkadaşlar. Bakın buradaki y'lerin sadeleştiğini görüyoruz. Daha sonra arkadaşlar ben burada k'ların ortak olduğunu görüyorum ve k ortak parantezine alıyorum burayı. K parantezine aldım. Ne geliyor? Burada arkadaşlar iki y gelir şuradan. Şuradan y çarpı y, y kare gelir. Artı y kare. Artı bakın burada y'ler sadeleştirmişti zaten birdi. K'yı da buradan aldığımıza göre burada bir kalmıştı. bir gelecektir. Eşittir yüz şeklinde yazarım. Daha sonra k çarpı arkadaşlar y kare artı iki y artı bir eşittir yüz şeklinde düzenleyecek olursak burayı derece sırasına göre yazdım ki şuradaki ifadenin bir tam kare olduğunu rahatlıkla görebilelim değil mi arkadaşlar? Burası aslında y artı birin karesidir değil mi? Etrafındakileri de şu şekilde yazalım. Daha sonra burada k'yı yalnız bırakacak olursak k eşittir arkadaşlar, arkadaşlar burada yüz bölü y artı birin karesi şeklinde yazabiliriz. Tamam, bu şekilde yazdık. Şimdi burada yüz bölü y artı birin karesi dedik. Yani k bir tam sayı olacak. Dolayısıyla yüz bölü y artı birin sonucu, y artı birin karesinin sonucu bir tam sayı gelmelidir. Yani burada y artı birin karesi. Yani y artı y'nin burada tam sayı olduğunu söylüyoruz ya. Y artı birin karesi de bir tam kare ifade olmalıdır ki yüze bölündüğünde y de tam sayı olsun. Mesela şimdi y artı birin karesi eşittir burada arkadaşlar. Ne gelir? bir gelir. Y artı birin karesi burada arkadaşlar. Hatta biraz boşluklu yazayım şunlara. Y artı birin karesi burada arkadaşlar. Ne gelir? dört gelir. Bakın tam kare olması gerekiyor. Y artı birin karesinin sonucunun tam kare olması gerekiyor. Çünkü y bir tam sayı. Diğer türlü y tam sayı gelmez. Y artı birin karesi eşittir yirmi beş olabilir. bir, dört, yirmi beş. Dikkat edin, bunların yüzü tam bölecek. Onu da göz ardı etmeyelim. Y artı birin karesi eşittir burada arkadaşlar yüz gelecek. Yani yüzü bölen tam kare ifadeler şeklinde y artı birin karesini yazdık. Daha sonra burada baktığımız zaman y artı birin karesi bir ise buradan y artı bir ya eşittir birdir ya da y artı bir eşittir eksi birdir. Buradan y eşittir sıfır gelir ya da y eşittir buradan eksi iki gelir. Fakat sıfırı yerine yazdığımız zaman burada tanımsız yapacak olduğu için arkadaşlar y eşittir sıfırı burada almıyoruz. Tamam mı? Y eşittir sıfır iptal. Sadece y eşittir eksi iki alıyoruz. Geçtim alt kısma. Y artı birin karesi dört ise y artı bir ya ikidir ya da y artı bir eşittir eksi ikidir. Yani buradan y eşittir ya bir gelir ya da y eşittir arkadaşlar eksi üç gelir. Bakın buradan da iki değer geldi. Bu arada y, bulduğumuz y değerlerine göre x şekillenecek olduğu için yani kaç tane y bulursak o kadar x vardır mantığı ortaya çıkacaktır arkadaşlar. Y artı birin karesi burada yirmi beş ise y artı bir beştir. Ya da y artı bir eşittir eksi beştir. Y buradan dört gelir ya da y buradan eksi altı gelir. Bunu da bu şekilde yazdık. Y artı birin karesi yüz ise y artı bir buradan ya ondur ya da y artı bir buradan arkadaşlar eksi ondur. Buradan y eşittir dokuz gelir ya da y eşittir buradan arkadaşlar eksi on bir gelecektir. Yani burada baktığımız zaman değer sayıları bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane y değeri vardır. E buna karşılık yedi tane de x değeri vardır. Bana kaç farklı x değeri vardır diye soruyor arkadaşlar. Onun için cevabımız yedidir arkadaşlar. Başka bir soruda görüşmek üzere. Bu tarz sorulardan haberdar olmak istiyorsanız abone olmayı unutmayınız.